Hepinize merhaba. Arkadaşlar, süper final orijinal onuncu yıl kartları.
Nane. Nane. Nane.
Görüyorsunuz burada.
Nane.
Güzel.
Neymiş bu?
iki bin yirmi yedi kartlar var burada.
Şimdi.
Karakterler var.
Ni.
Ronaldinho, Lewandowski, Benzema,
Nine.
Neymiş bu?
Sadio Mane,
Neymiş bu?
Ne.
Bir daha bak.
Neymar Junior, Maxi Gomez, Batshuayi, Juan Mata, Muleka.
Nine. Anne. Anne.
An.
Burada da Haaland koymuşlar.
La.
La.
Bu neydi Talha? Bu la.
Burada Eto, Umut
Allah.
An.
Bozok, Dele Alli, Icardi, Arda Güler ve
An.
Ta.
Ayız tekrar.
Bir daha.
Ben kutu siparişi gelmedi arkadaşlar.
Bir daha buraya. Çünkü çok bak.
Kutusunu aldım sadece.
Oku şurayı.
İçinde de kartlar var.
An.
Resmen şu kadarcık.
Buraya oku.
A. N.
Şu kadarcık.
A. Ni.
Bir tanesinin iki tane var.
Ani.
En.
Bir tanesinde şu kadarcık var.
N. N.
En. Li.
N.
Şu kadarcık var bildiğin.
E.
E.
Ki.
İkincisinde de şu, aynısı.
İ.
Na.
Arkadaşlar.
Na.
Lan.
Eşit boydalar.
Bak bu da yere.
İkisi de.
Na.
Ben size bundan bahsettim arkadaşlar.
Lan. Oku.
Bu kartlardan video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
La. Na. Lan. Şuraya oku. Burası nal.
La.
Kartlardan video gelmiyor arkadaşlar.
Bu neymiş Talha?
Lan. Lan.
Artık eski kartlarımızdan video gelmiyor arkadaşlar.
Nal. Miraç.
Maalesef.
Kendi odana git.
Tamam. Arkadaşlar gördünüz ve bay bay.
Burası neydi Talha?